Efendim merhabalar, Feminen Adalet seyircileri, sevgili vatandaşlarımız, güzel insanlar. Pandemi döneminde yayınları uzaktan yapıyoruz. İnşallah kısmet olursa stüdyo yayınlarımız da belki bir süre sonra başlar. Bugün çok önemli bir konuyu çok kıymetli bir konuğumuzla değerlendireceğiz. Çok genç bir klinik psikolog sevgili Candan Dönmez. Hoş geldiniz efendim.
Evet, bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl geçiyor günleriniz?
Ee, yani herkesinki gibi bazen e, vakit nasıl geçiyor anlaşılmıyor evde. Bazen e, sokağa çıkma yasağı özellikle geçen hafta dört gün çok uzundu. O süreç e, bunalttı ve sıktı e, normal olarak. E, havaların güzelleşmesi de evde oturmayı zorlaştırmaya başladı ama yapacak bir şey yok. Sağlığımız için bazı şeyleri göze almak zorundayız.
Şimdi tam da bu konularla ilgili konulara gireceğiz. Çünkü bu çok sıkça görüşülmeye, konuşulmaya başlandı. Ee, bir sürü yaş diliminden bir sürü insanın yaşadığı çok ciddi problemler var. Yaşamaya devam ediyor ve pandeminin belirsizliği nedeniyle daha sonraki süreçte de sonuçların ne olacağını açıkçası öngöremiyoruz. Oralara geleceğim. Ancak ondan önce çok kıymetli bir konuyla e, programa girmek istiyorum. Nisan'ın ilk haftasında bir araştırma şirketinin tespit ettiği bir istatistik var. E, yaklaşık beş günlük bir süreçte e, kadına karşı şiddet, bu pandemi döneminin beş günlük sürecinde kadına karşı şiddet yirmi yedi nokta sekiz, şu anda da daha da arttığını biliyorum. Arttığı tespit edildi. Pandemi nedeniyle e, ve evde kal çağrısıyla insanların daha fazla evde vakit geçirmesi, o küçücük e, yere e, sıkışması evdeki şiddeti de arttırdı. O sonuçları görüyoruz. E, siz, sizin buradaki tespitleriniz nelerdir? Neden oluyor bunlar? E, ve bundan sonra karşılaşacağımız olası problemler nelerdir? E, sizi bir uzman olarak bu konuda dinlemek istiyorum.
Ee, açıkçası e, son zamanlara kadar bu konuyla yapılan araştırmaları çok takip etmiyordum. E, ama çok sevdiğim bir arkadaşımın da e, yolladığı makalelerle, araştırmalarla ve e, yardımlarıyla da bu konu hakkında bilgi sahibi olma şansım oldu. E, evet, e, evdeki şiddet artıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada artıyor. E, şöyle bir e, Türkiye Kadın e, Fede- Kadın Dernekleri Federasyonu'nun yayınladığı bir e, görsele göre iki bin dokuz Mart ayında e, Türkiye'de bin sekiz yüz dört aile içi şiddet olayı gözükürken iki bin yirmi Mart ayında yüzde otuz sekiz nokta ikilik bir artış oluyor ve iki bin dört yüz doksan üçe yükselmiş bu sayı. E, ciddi bir yükseliş var.
Aynı şekilde dünyada da böyle. İngiltere'de yüzde yirmi beş, Fransa'da yüzde otuz altılık oranında bir artış var. Ee,
Tabii bizi yani dünyada arttığı da bir gerçek. Çünkü çok anormal bir süreç yaşıyoruz. Hayatımızda hiç nasıl yöneteceğimizi öngöremediğimiz, bilemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Dünyada da artması normal ama Türkiye'de zaten kadına karşı şiddet, taciz, istismar çok yüklü bir sorun olduğu için bizdeki boyutları çok farklı oluyor. Yani katliamlara dönebiliyor çünkü. E, son olarak zaten infaz yasası nedeniyle içeriden yaklaşık doksan binin üstünde hükümlüyü dışarı çıkardılar. Bunların bir kısmı e, şiddet faili, e, taciz faili, e, tehdit, hakaret, darp vesaire suçlardan dışarı çıkan insanları e, çıktıkları eve geri koydular ve o evde hapsolmuş durumdalar. O evdeki psikolojiyi biraz anlatın bize. Yani e, evde kalla birlikte İçeride üç beş çocuklu aileler, e, nasıl bir psikoloji yaşanıyor, kadının yükü, bu süreci nasıl yönetmek lazım, bu nasıl şiddete dönüyor? Oranın psikolojik e, kısmını biraz değerlendirir misiniz?
şimdi şöyle, öfke kontrolsüzlüğü sonucunda ortaya çıkıyor. Ee, çıkan ve öğrenilen bir davranış aslında. Ee, erkek e, şiddeti, erkeğin hane içinde olan ekonomik veya idari gücü e, elinde bulundurma kaygısından kaynaklanmakta aslında. Ee, İnsan Hakları İzleme Örgütü e, ev, ev karantinasının e, artan e, stres ve e, zor yaşam koşulları ve toplum e, destek mekanizmalarındaki e, bozulmalar dahil olmak üzere aile içi şiddet e, eğiliminin tetiklendiğini de belirtiyor zaten. E, bu süreçle ilgili e, mesela kadınlarımız medyaya çok fazla iş düşüyor bence. Evdeki iş bölümünü, e, evdeki işin sadece kadının görevinin olmadığını e, vurgulamak, e, belki bununla ilgili reklamlar yapmak. E, onun dışında tabii ki e, eğer bir kadın e, böyle bir şiddete maruz kalıyorsa başvuracağı, mutlaka ama mutlaka başvuracağı yerler var. E, uzmanlar ya da kurumlar. Başvurmalı bence. Bir yardım.
Peki Candan Hanım, e, genelde biz biraz daha e, farklı bir aile yapımız var. Yani bizler daha farklılaştık ama e, toplumun büyük bir kısmında hala o şekilde aile yapıları e, çok ciddi oranda. Genelde baba dışarıda çalışıyor, anne evde ev işlerini yapıyor, çocuklarına bakıyor, çocukların dersleriyle, temizlikle ilgileniyor. Annenin zaten var olan bir evle ilgili yükümlülüğü varken pandemi nedeniyle herkesin evde yaşamasıyla birlikte aslında yükü de arttı. Bu arada e, ciddi bir e, iş kaybı yaşanıyor toplumda ve bütün dünyada aslında. Bizim toplumumuzda daha fazla çünkü bir destek yok.
Orada erkeğin iş kaybı ile ilgili yaşayabileceği psikolojik durumlar ve bunu eve nasıl yansıttığı, evdeki iş bölümünün nasıl olması ile ilgili, e, annelere, e, çocuklara, gençlere, hatta beylere, eşlere neler öneriyorsunuz?
E, zaten şu dönemde artık erkekler de dışarıya çıkamadığı için e, onlar da evde olmuş oldu sizin de dediğiniz gibi. E, bir işin ucundan tutmak. Bunu öneririm. Yani tabii direkt e, erkeklere ütüyü de siz yapın ya da evi temizleyin değil ama biri evi süpürürken biri de villada yapabilir. Ya da bunların hiçbirini yapamıyor olabilir ama e, mutfakta bir şeyleri yerleştirmek, tabakları yerine koymak, bardakları koymak, bunlar bile destektir, yardımdır. Ya da çocuklarla ilgilenmek olabilir. Çocuklarla oyun oynamak, çocuklara da vakit ayırmak. Ama evet dediğiniz gibi belli bir kesim zaten bunu yapıyor. Ama diğer bir e, kesime e, ne yazık ki çok ulaşamıyoruz da bir taraftan.
E, aslında burada o zaman az önce söylediğiniz gibi medya aracılığıyla e, kamu spotlarının yaygınlaşması lazım. Yani ev işlerinin annelere, kadınlara mahsus, sadece onlara mahsus bir şey olmadığı ve bu paylaşımın erkekler, eşler ve çocuklar tarafından makul ölçülerde yapılması gerektiğine dair kamu spotları yapılması lazım. Ya da e, ne diyorsunuz bilmiyorum. Mesela şimdi online eğitim var. Çocuklar online eğitim alıyor. O online eğitimde de ufak ufak aralara çocuklara mesajlar verilebilir, değil mi? Bu yollarla da ulaşılabilir.
Evet, yani şöyle zaten anneden aslında, yani annelerimizden çok etkileniyoruz. Erkek çocukları da annelerinden çok etkileniyor. Aslında e, çok güzel bir şey. Çocukluğunda e, evin e, evdeki yaşama aslında evde yaşıyor bir taraftan. Yani evi evde yaşadığımız için evde yaşıyor. Doğal olarak yaşadığımız yeri toparlamak, düzenlemek zorundayız. Daha sağlıklı bir ortamda yaşayabilmek için. E, çocukluktan zaten e, çocuğu bu tür işlere dahil edersek, bunu eğlenceli hale de getirip gösterirsek, zaten bu sadece kadının görevi olarak öğrenmeyecek çocuk bunu. Aslında çok basit. Ama ne yazık ki e, bizim toplumumuzda e, bu durum söz konusu. E, bu cinsiyetçilik kısmını daha aşamadık zaten. E, daha dilimize de çok fazla yerleştirebilmiş değiliz. E, annelere çok iş düşüyor bence.
Aslında belki böyle bir dönemi faydaya çevirebileceğimiz olanaklara sahibiz şu anda. Yani zorunlu olarak eve kapandığımız bu dönemde belki buradan faydalı bir takım alışkanlıklar çıkarabiliriz, değil mi? Yani çocuklarımıza veya eşlerimize bir takım şeyler e, alıştırarak, alışkanlıklar vererek. Peki E, ben de iki çocuk e, sahibiyim, iki oğlan çocuk. E, ergenler, e, ço- küçük çocuklar var çevremizde gördüğümüz. E, çok sıkıldılar, çok bunaldılar. Özellikle ergenleri tutabilmek e, çok zor oluyor. Çünkü onlar zaten e, özgürlük yaşlarındalar, merak yaşlarındalar, dışarı çıkma yaşlarındalar. E, bu konuda evdeki o süreci nasıl yönetmek lazım? Yani çocuklara nasıl açıklamak lazım? Belirsizlikle ilgili onların psikolojilerini nasıl yönetmek lazım?
Ee, gerçekçi olmak lazım. Ee, annenin ve babanın e, öncelikli olarak kendi kaygılarını iyi yönetmesi gerekiyor. Çünkü e, anne ve baba kaygılı oldukça e, çocuk da o kaygıyı kendine satın alıp daha fazla kaygılanıyor. E, öncelikli olarak e, anne ve babaların e, daha gerçekçi, kaygılarını yönettikleri zaman e, çocuklara da e, abartmadan e, ama bu yaşadığımız durumu e, anlatarak e,
Yani aslında şey diyorsunuz, çocuklara hayal kurdurmayalım. Yakın bir zamanda, yok yakın bir zamanda geçecek vesaire gibi ümitlere de gerek yok. Gerçek neyse onu anlatmak lazım, değil mi?
yani kaygıyı yönetmek bazen çok kolay olmuyor.
Hı hı.
E, ama imkansız da değil. Doğru kaynaklardan bilgi almamız lazım ve e, ülkemizde de Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu e, bu çalışmayı çok güzel e, sürdürüyor aslında. Doğru kaynaklardan bilgiyi alıp, gerekli önlemlerimizi alıp, elimizde olan, bize bağlı olan gerekli önlemlerimizi alıp bu süreci yaşamamız lazım.
E, aslında biz e, çok fazla bu akıllı telefonlarla haşır neşir olduk. E, zaten dünyanın en çok kullanan ülkelerinden biriyiz ve sosyal medya o manada yararlı olabileceği gibi çok ciddi zararları da bünyesinde barındırıyor. O konuda ne, nasıl dikkat edelim? Az önce söylediğiniz doğru kaynaklar dışındaki kısım bizi çok e, infiale kaptıracak, e, duygusal çöküntülere yol açabilecek bilgilere de ve görüntülere de sahip. Orada ne önerirsiniz?
E, şöyle, e, anne baba doğru bilgilenip, e, sosyal medyada çok fazla spekülasyonlar da dolaşabiliyor. Bunlara çok fazla e, itibar etmemek lazım. Dediğim gibi güven, gerçekten güvenilir kaynaklardan bilgilenip çocuk, yani çocuk ve ergenlerin de özellikle e, izledikleri e, belli haber haberlerde de belli kanalları ya da e, sosyal medyada da takip ettikleri sayfaları, izledikleri videoları bir şekilde takip etmek gerekiyor bence. Yani ailelerin de bunu e, kısıtlandırmaları gerekiyor. Çok fazla eğer çocuğu etkileyen olumsuz içerikli e, videolar izleniyorsa. Ama tabii ki bir de şu bir gerçek. E, bunu söylemek ve konuşmak e, bazen çok kolay olabiliyor ama davranışa dökmek zor olabiliyor. E, çünkü çocuklar ne yazık ki e, telefonlarımıza, telefonlara bağımlı bir şekilde yaşıyorlar, oyunlara. E, burada da tavsiyem aile içinde yapılan etkinlikler, oyun oynanabilir. Ama hep birlikte. Dediğim gibi ev işi dedik. Bazen ev işini e, zevkli hale getirmek için işte çöpleri atarsan bunun karşılığında sana e, bir ödeme yapacağım ya da şunu yapacağım gibi teşvik et, ettirici e, araya hediyeler, ödüller koyabiliriz belki. Yani çocuğun da evdeki aktivitesini arttırmak gerekiyor. Çünkü çocuk
Yani aslında aile ilet-, aile içi iletişimi de, e, sıcak tutmak çok önemli değil mi burada?
her daim önemliydi zaten. Yani aile, e, anne babanın ilgisi, çocuğun üzerindeki ilgisi, sevgisi her zaman çok önemli. Şu anda daha da önemli. E, dediğim gibi yine olay anne ve babalarda bitiyor. Yani eğer bu kaygıyı gerçekten yönetemeyecek durumdaysa anne baba. Tabii e, anne baba çok rahattır, çocuk çok panik ve kaygılıdır ya da ergen çok panik ve kaygılıdır. Belediyeler e, psikolojik destek hizmeti veriyorlar aynı şekilde bu süreçte. E,
Peki şey, e, oraya girelim o zaman, e, siz geçtiniz. E, telefonla mı hizmet veriyorlar? Ne yapıyorlar? O tip hizmet veren yerlerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapar mısınız?
e, benim belediyelerin sayfalarından takip ettiğim kadarıyla evet, telefonla psikolojik destek almak için e, başvuru yapıyorsunuz, arıyorsunuz e, ve gönüllü çalışan psikologlar var. Bu desteği sağlıyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında normal kendi e, desteğine, terapi süreçlerine online devam eden meslektaşlarım var. Ben de bu şekilde devam ediyorum. Bir de e, bazı dernekler, e, mesela ben şu anda e, E M D R Derneği'nin travma iyileştirme grubunda gönüllü bir psikoloğum aynı zamanda. Burada da dört yüz psikolog, e, sağlık çalışanları, e, belediye çalışanları, e, polisler, e, koronadan yakınını kaybetmiş kişilere ya da korona teşhisi almış kişilere e, gönüllü olarak e, psikolojik destek veriyorlar. Bir de bu durum travmatik bir durum aslında. E, E M D R'da göz hareketleriyle sistematik duyarsızlaştırma ve yeniden işleme e, yöntemi, terapi yöntemi.
Hı hı.
Ve e, travmatik durumlarda, travmatik müdahalelerde gerçekten çok etkili bir yöntem.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, biz E M D R Derneği olarak hocalarımın kurduğu dernek, hocalarımla beraber e, dört yüz gönüllü psikolog e, burada e, gönüllü bir çalışma yapıyoruz, hizmet veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız o zaman <laughs> diyelim. Çünkü öyle bir devirdeyiz ki şu anda tabii bu cümleler çok konuşuluyor ortalıkta. Herkesin birbirine iyilik yapması gereken, bütün olmak gereken ve kolektif bilincin hakim olması gerektiği bir, e, zaman dilimi içerisindeyiz. Öyle görüyorum. Geçen gün bir hocamla konuşurken o da aynı şeyi söyledi. E, sanırım, e, Türkiye Psikiyatrlar Derneği'nin, e, yedi yirmi dört çalışan bir ruhsal destek hattı varmış sağlık çalışanlarına, sırf sağlık çalışanlarına. Çünkü biliyorsunuz ki sağlık çalışanları sadece doktor ve hemşire de değil. Hastanelerde diğer bölümlerde çalışan ve çok önemli şiddet ve manevi tahkire yo-, e, maruz kalan sağlık çalışanları var. E, onlarla ilgili yaklaşık sanırım iki yüz elli tane psikiyatr yedi yirmi dört nöbetleşe destek veriyorlarmış. E, online veya telefonla, hatta buradan telefonunu da iletmek istiyorum. Türk Psikiyatrları Derneği'nin online şeyin web sayfasında da var bu numara. sıfır sekiz yüz elli beş yüz otuz iki altmış altı yetmiş altı. E, çok zor bir iş yapıyorlar. Çünkü hem kendileri, e, yani sağlık çalışanlarının psikolojilerini de konuşmak isterim. Hem kendileri bir virüs tehdidi altındalar ve bu tehdit ailelerine, çocuklarına yansıyabilir bugün veya yarın. E, hem kendi canları tehlike altında hem çok ağır çalışma şartları, e, altında çalışıyorlar. E, ciddi ölüm vakalarına, e, şahit oluyorlar. Bunlar ağır travmalar. Yani bu travma dediğiniz şey insan ömründe sanırım, e, zaman içerisinde sonuçlarını gösterebilecek ağırlıkta bir şey ve, e, biraz da fazla konuştum, kusura bakmayın. E, pandemi bittikten sonrası da çok önemli değil mi Candan Hanım? Yani bu süreçleri nasıl yöneteceğiz biz?
E, bu süreç e, biz süpervizyon yapıyoruz hocalarımızın eşliğinde. E, onlar da bize çok destek oluyorlar diğer bir taraftan. E, hocalarımın hep söylediği bir şey var. E, asıl sonrasında çıkacak aslında bu travmatik durum, e, verdiği zararlar. E, Yani şu anda e, belki de şu andan destek almaya başlayarak, şu andan e, kendi farkındalıklarımızı arttırarak, kendi ruhumuza, psikolojimize, e, ruh, beden, zihin diyorum ben, hepsi bir bütün diyorum. Yani bunlara bir yatırım yaparak belki de e, bundan sonrasını e, daha hafif ya da hiç etkilenmeden atlatmak diyemeyeceğim çünkü hepimiz etkileniyoruz. Çünkü hiç yaşamadığımız bir durum yaşıyoruz. Bütün dünya bunu yaşıyor. Sadece biz yaşamıyoruz. Bir taraftan da bunu da düşünmeliyiz.
Hı hı.
Ee, yalnız olmadığımızı bilmek de bazen bizi e, daha iyi hissetmemize sebep olabilir. Ee, dediğim gibi gerçekten gündelik hayatımıza devam edemiyorsak, eğer şu an çok etkileniyorsak, sonrasında daha kötü sonuçlar elde etmemek ve daha kötü patlamalar yaşamamak için şimdiden önlemini almaya çalışıp e, destek almaya çalışmak, e, bununla ilgili bir şeyler yapmak faydalı olur diye düşünüyorum.
Eminim siz de gözlemlemişsinizdir. Son birkaç gün e, artık havalar e, hem güzelleşti hem de daha da güzelleşecek önümüzdeki süreçte baharla birlikte. E, ve bu süreç evde kalan insanlar için çok e, daha zor, katlanılması zor bir hal alacak. E, bir kere ben şeyi anlamakta güçlük çekiyorum. Bu kadar anormal büyük bir dünyayı e, tehdit eden bir tehlikenin varlığına rağmen e, dışarı insanların dışarı çıkabilmeleri, bunu yok sayarak oradaki psikolojiyi merak ediyorum. Bu nasıl bir şey? Onu biraz irdelemenizi istiyorum. Bir de aslında biz bir nedenle eve tıkadık ama onlar da çok tehlikeli bir grup bizim için ruhsal açıdan. Çünkü çok zordalar. altmış beş yaş üstü. Çok uzun süredir hiç çıkmadan dışarıdalar. Markete bile gitmeden. Hatta yirmi yaş altı, yani o ergenlik dönemi dediğimiz kısım. Yani buralarda e, tehlikeler nelerdir ileri, ileriye yönelik olarak psikolojik? Ve e, belki de e, yönetimden ne tür tedbirlerle bu süreç yönetilebilir? Nasıl tedbirler e, öngörülebilir?
Ee, çok e, yani şimdi biz dört gün sokağa çıkma yasağı yaşıyoruz ama dediğiniz gibi geriye kalan üç gün e, dışarıya çıkma ihtimali olan herkes dışarıya çıkıyor. Çünkü dayanamıyorlar insanlar haklı olarak. E, çıldıracağız ya da çok sıkıldık, e, çok bunaldık, oturamayacağız daha fazla deyip çıkıyorlar. E, tutarlı bir süreç yok. Ben öyle görüyorum dışarıdan. E, davranışlar da çok tutarlı değil. Yani bu sokağa çıkma yasağı daha uzun sürdürülse ve bir sonuca varılsa, yani sokağa çıkma yasağı yaşıyoruz ama kimse gelip test uygulamıyor.
E, benim de kafamda çok soru işareti var. Yani daha bize güven verici açıklamalar, daha güven verici davranışlar, uygulamalar yapılmalı bence. Biz de kendimizi daha güvenli bir alanda, güvenli bir ortamda hissettiğimizde daha rahat oluruz. Şu anda evimizde güvenli hissediyoruz ama bir tarafta evde güvenli olmasına rağmen dışarıya çıkma ihtiyacı doğuyor. Bir şeyin işte yasak olduğunda ne kadar cazip gelmesi aynı şey. Yani eskiden evden dışarıya zor çıkarmaya çalıştığımız insanlar şu an e, kendilerini sahillere atmak istediler mesela.
Yani tabii bu psikolojik bir reaksiyon da değil mi? Yani özgürlüğünü kısıtlayınca insanların, onu siz daha iyi değerlendirirsiniz. Daha farklı bir reaksiyona yol açıyor. Ee, Belçika Flaman Adalet Bakanı, e, o yayınımızın başında konuştuğumuz kadına şiddet bütün dünyada arttığı için, orada da arttığı için e, büyük bir oteller zinciriyle anlaşmış ve e, bu şiddete uğrayan, uğrama ihtimali olan kadınları oraya yerleştirmiş. Şimdi e, nasıl sağlık çalışanlarımızla ilgili bir otel e, senaryosu devrede, benzer şeyler yapılabilir aslında. Ya da ne bileyim Hindistan'da yirmi bir gün aralıksız sokağa çıkma yasağı varmış. Yani e, yirmi bir günlük alışverişini yapıyormuşsun ve yirmi bir gün aralıksız sokağa çıkmadan işler güçler her şey kapalı. Tabii bu aslında e, mikrobun yayılma hızını da, virüsün yayılma hızını da engelleyen önemli bir tedbir. Tabii aslında bu sürecin sonunda, devamında e, sizlere çok iş düşecek değil mi? Bugünden size yansıyan travmalar, duygusal gitgeller yaşayan insanlar oluyor mu?
Tabii ki de oluyor, evet. Ee, online terapinin verdiği bir rahatlık da var şu anda ee, kişilerde.
Hı hı.
Yani insanlar evden çıkmadan e, görüntülü bir şekilde hizmet alıyorlar. E, e, bu yüzden de talepler arttı.
Hı hı.
E, bir taraf hala da reddediyor, inkar ediyor.
Hı hı.
E, zaten e, bir yas süreci tuttuğumuzda da e, önce bir inkar ederiz. E, sonra çok öfkeleniriz. E, sonrasında artık kabullenme sürecine geçeriz. Bir kısım kabullenme sürecine geçti.
Hı hı.
Hala inkar edip reddediyor. Bu sokağa çıkanlar, sizin de söylediğiniz insanlar. Bir kısım da öfkeli. Belki bu öfkeli gruba altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altını koyabiliriz. Biz neden bunu yaşıyoruz, neden bunlar başımıza geldi diye. Ee, bu şekilde insanlar ayrıldı. Ee, evet, e, bunu çok sık duyuyorum. Diyetisyen arkadaşlarım ve psikolog arkadaşlarım, psikiyatristler aynı zamanda bu süreçten sonra e, çok e, yoğun olacaksınız e, diyorlar ama umarım e, herkes sağlıklı olur ve e, belki de doğayla kavuşunca e, insanlar birçok şeyin de kıymetini anladılar çünkü bu süreçte. Doğa iyileştirir, doğa iyi gelir e, diyorum.
İnşallah, inşallah.
Bir de var, onu düşündüm. E, gerçekten doğa dinlendi sanırım. Evet, biz evlere tıkıldık belki, evlere e, hapis kaldık ama bir taraftan da doğa dinlendi. Belki daha iyi bir doğaya kavuşacağız. E,
Yani evren, evrenin matematiği enteresan bir şekilde çalışıyor tabii. Öyle baktığımız zaman belki kafayı sıyırmadan bu süreci yönetmemiz daha kolay olabilir. Ee, evrene yarayan, evet çok ölü veriyoruz ama e, ciddi bir silkelenme ve toparlanma süreci yaşıyoruz.
evet.
Sanki arınma süreci yaşıyoruz gibi. Herhalde bu süreci doğru yöneterek, psikolojimizi de sağlıklı tutmaya çalışarak, sağlıklı da kalarak bu süreçten daha iyi bir şekilde çıkabiliriz, değil mi?
Evet, tıkandığımız noktalarda destek ve yardım alarak, çünkü destek almak, yardım almak kötü bir şey değil. Ee, daha iyi çıkabiliriz. Ee, krizi e, avantajımıza çevirebiliriz ve e, bu süreçten daha da iyi çıkabiliriz. Ben şu ana kadar hiç e, psikolojik destek almayan biri bu süreçte psikolojik destek almaya başlamış olabilir. Diyet yapamayan, düzenli bir hayatım yok ama e, beslenmemi ayarlayamıyorum diyen biri e, evdeyken gerçekten düzenli beslenmeye başlayıp kilo vermeye başlamış olabilir. Görüyorum etrafımda e, çok fazla e, evde spor yapmaya başlayan insanlar var. E, ben de kendi açımdan zaman zaman yapıyorum, zaman zaman tembellik yapıyorum. E, bu süreci e, avantajımıza çevirebiliriz. Ama tabii ki bu biraz da bizim elimizde. Bir de ben e, ilk konuyla ilgili bir şeye değinmek istiyorum.
Buyurun.
E, gerçekten e, medyadan ya da farklı yöntemlerden çıkış yolu bulamayan kadınlar da olabilir. E, Türkiye'de yapılan e, mesela Alo yüz seksen üç sosyal destek hattı, e, Alo yüz elli beş zaten yedi yirmi dört hizmet veriyor. Aile içi şiddet acil yardım hattı, e, Mor Çatı, Mor, Mor Salkım Derneği, e, yani bunlara mutlaka başvurmalılar bence. E, çaresiz ve çözümsüz değiller ve
Evet, e, geçen gün böyle bir yayın yaptık. Bu konuda her şehrin barosu da çok ve Çocuk Hakları Merkezi var. E, telefonları da kanalda biz ara ara döndürüyoruz.
Hı hı.
E, heh, geldi tekrar yayın. E, biz telefonları ara ara döndürüyoruz. E, barodan bir de ücretsiz avukat tahsis edilebiliyor. Bu kıymetli. Çünkü insanlar e, çeşitli çekincelerle adalete, hukuka sevk etmiyorlar sorunlarını. Evet, kadınlarımıza sürekli e, yalnız olmadıklarını, çaresiz olmadıklarını vurgulamak lazım, değil mi?
Evet.
Peki, çok güzel bilgilerdi. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun. İlk e, canlı yayınımı yapmış oldum. Canlı yayın. <laughs> İlk kanal yayınımı yaptım.
Hiç sıkıntı yok. Bundan sonra inşallah daha güzel, çok daha güzel konuları konuştuğumuz verimli programlarla bir araya geliriz.
Evet. Umarım siz görüşürüz, bir araya geliriz.
Candan Hanım, sağ, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Evet.